Günaydın.
Günaydın, günaydın doktor.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Tamam. İyi, nasıl oldun?
İyiyim Allah'ım.
Ağrıların falan nasıl? Tamam.
Öyle normal yani bıçak ağrısı normal.
Tamam. Tamam. İyi bakalım.
Elini
Geceyi rahat geçirdin mi?
iyi rahat geçirdim sayılır.
İyi. <laughs>
Ben görmedim. Ben böyle ameliyat görmedim. Çok rahattım.
Değil mi? Ameliyatla seyrettin.
Ekip de rahattı. Umduğumuzdan kısa sürdü.
Evet, çok güzel oldu.
Sağ olun, elinize sağlık.
Hastamız 71 yaşında, daha önce mide kanseri ameliyatı olan bir hasta. Bize bağırsak tıkanıklığı şikayetiyle geldi, bulantı kusmalarla. Tabii bunun yanında hastada bizim ameliyat olmasını engelleyen aynı zamanda pnömoni, halk arasında zatürre denen pnömoni de vardı ve akciğerin, özellikle sağ akciğerin tamamen doluydu. Bu aşamada bunu genel anestezi alması mümkün görünmüyordu. Eğer genel anestezi alınırsa makineden çıkması, yoğun bakımda uzun süre kalması gerekiyordu. Medikal tedaviyle birkaç gün takip ettik hastamızı. Nazogastrik takarak diğer ilaçlara, fakat bir türlü bağırsaklardaki o tıkanıklık açılmadı. Kusmalar devam etti. Gün geçtikçe hastanın kan değerleri ve genel durum bozuldu. Tabii bu öyle olunca ameliyat kaçınılmazdı. Fakat genel anestezi alması da büyük bir riskti. Bunu anestezi doktorumuz arkadaşlarla konuştuktan sonra buna en uygun yapılabilecek uyutmadan spinal ve epidural kombine anestezi dediğimiz yöntemle yaptık. Bunu anestezi doktoru arkadaşımızın yani buradaki büyük becerisi ve sanatını konuşturdu. Ona çok teşekkür ediyorum ben. Hem hastamız adına hem kendi adımıza. Ameliyatımız beklenenden daha kısa sürdü. Ve hastamıza kendisi ameliyatta konuşarak, neredeyse kendi ameliyatını seyrederek rahat bir ameliyatı gerçekleştirdi. 2 saat yoğun bakımda bir gözlem altına tuttuktan sonra tekrar odasına çıkardık. Akşamı çok rahat geçirdi. Bugün daha birinci gün, daha 24 saat olmadı hastanın şey. Genel durum gayet iyi, mobilize dolaşabiliyor.
2 saat yoğun bakımda kaldım. Ondan sonra buraya getirdiler.
Hastamız acil olarak ameliyat olması gerekiyordu. Fakat pnömonisi yani zatürresi vardı. Akciğerleri kötüydü. Bu şekilde genel anestezi verdiğimizde solunum makinesine uzun süre bağlı kalıp uzun süre yoğun bakımda kalması gerekebilecek bir hasta idi. Biz bu nedenle kombine spinal epidural anesteziyi tercih edip hastamızı uyutmadan kendisiyle sohbet ederek ameliyatın gerçekleşmesini sağlamaya çalıştık. Ameliyat gayet başarılı geçti. Hastamız ameliyattan rahat bir şekilde daha önceki girdiği haldeki gibi solunum sıkıntısı yaşamadan çıktı.
Bu sefer akciğerde problem var, ameliyatı engel dediler.
Düzelmesi için bayram tatili girdi, zaman uzayacak. Bu Doktor Cihan Bey bir başka yöntem denedi ve gayet de iyi olmuş yani, iyi denedi.
Çok çok başarılı doktorlarımız. Allah razı olsun hepsi.
İyi denedi, iyi denedi. Olmadı. Biraz da ben heyecanlandım, ondan oldu herhalde.
Nasıl, ameliyatı beğendin mi dün?
Sevindim biraz. Hastanenin doktorlarından, başta Mehmet Bey'den, Mehmet Tekin Bey'den, öbür doktorlarımızdan Allah bin kere razı olsun. Çok becerikli, çok akıllı, çok yani şeyli doktorlarımız. Allah razı olsun. Personeli de çok iyi, çok güzel baktılar bize. Yani ben böyle ummuyordum yani. Çok başarılı geçti. Bir haftadır eşim bir şey yemedim. O yüzden bir şey geçmiyordu. Şu anda gene ayaktayız. Çok çok teşekkür ederim hepsine de, doktorlarımıza.